Hey herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi benim bakın arkadaşlar benim hesabım arkadaşlar gitti, o hesabı girmeyince yeni hesap açtım. Bakın arkadaşlar. Burada ne var? Shop var. Şimdi siz çocuklar bakın, siz buradaki böyle kıyafetler almak istiyorsunuz ama hepsi Robux'lu bu kıyafetleri almak istiyorsunuz ama aa, bakıyorsunuz Robux'unuz sıfır. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Mesela benim Robux'um arkadaşlar bu, bu hesap daim aslında Robux kazanamıyorum. Robux'u sıfır. Ha, kıyafeti almak istiyorsunuz ama Robux'unuz sıfır. Öyle ya. <coughs> Bir tane taktiği var. Robux istiyorsanız arkadaşlar geliyorsunuz. Burada ne var? Arkadaşlar bunu okuyamıyorum. Swing Art. Donate Game. Bir Donate Game oyunu var. Arkadaşlar Game oyun demek zaten. Donate Game. Öyle bir oyun var arkadaşlar. Bakın bu oyun resim yapmayı. Zaten resminden de bakarsınız, baksana resim çiziyorlar. Şurada bak. Şunun resmi var. Arkadaşlar bu, bu resim yap, yapma oyununda Robux kazanabilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu oynadım. Yani bundan kazanamadım. Ama arkadaşlar yani iyi resim yaparak kazanabilir. Eğer, eğer arkadaşlar resim yapmayı bilmiyorsanız, yani biliyorsunuz da kötü resim yapıyorsanız arkadaşlar bilgisayarla uğraşmanız falan gerekecek. Bir tane daha oyun var. Onun için bilgisayarla uğraşmanız gerekecek. O uzun sürer diye şimdi yani. Bu oyunu oynayabilirsiniz ama ücretsiz. Hayır, atılmıyor arkadaşlar. <coughs> Evet bakın. Robux. Mesela burada herkes böyle Robux kazanıyor. Robux direkt mi geliyor? Sonra mı geliyor? Evet arkadaşlar hemen. Şimdi buradan bir tane ses seçelim. Mesela bu dükkanı seçelim. Yok, bir sesimiz. Buraya bakayım. <coughs> Oo, adamın resimlerine bak ya. Satın alayım. Alamam. Robux'um yok. Bu kaç Robux? Son Robux. Oha, şu resimlere bak ya. Robux'um olsun. Hemen arıyorum. Ben böyle resim yapamam arkadaşlar. Ee, burayı almayayım. Burada doğru. Ha. Ha, boş yer kalmamaz.
Boş yer yok arkadaşlar. Ha, sıra var. Evet arkadaşlar, ben resim yapıyorum. Bakayım. Önce bunlar. Robux istemişsin. Mesela bir tane arkadaşımız Robux istiyordu. Ama maalesef veremiyordum. Çünkü arkadaşlar vereceksen gir. Ben, ben verecektim. Bakayım. Girdim. Hesap. Hesabımı seviyordu. Giremedim. Yani o yüzden de ben sıfır, yeni hesap açtım. Sıfır Robux. Lan bu ne sonu? Arkadaşlar bakın. Burada arkadaşlar çöp diyor. Bunu bi bilmiyorum. Burada seri var arkadaşlar. Mesela çember ne oluyor? Düzgün ne olmuyor? Bunlar neyse bilmiyorum ama ben ıı, elmas diyeceğim. Fırça boyutu. Boyutu iki olsun. Hayır, bir. iki mi? Aa arkadaşlar elmas yazıyor. Ha, anladım. Fırça boyu. Mesela ben buradan fırça boyutunu beş yaptım. Da bitti. Ne neyse arkadaşlar, evet. Bunları en iyi. Ne olacak? Mesela ne diyor? Boyutu beş. Sonun büyük yazısına bak. Ben bunu hemen eski haline getireyim. Boyu bir normal. Hmm. Ya silinmiyor. Şunları sil, şunları sil, şunları sil. Hemen. Bu hayır defter. Burada burada fırça var. Buradan bilmiyorum. Bu ne? Neyse evet. Şimdi arkadaşlar bir, bir tane resim yapalım. Ee, acaba ne resim yapsam? Ne resim yapayım? Arkadaşlar. Hmm. Ne resim yapsam? Sarsama gelmez önce şimdi.
Hmm. Ha. Minecraft mı yapsam arkadaşlar? Aa, Minecraft deyince aklıma geldi arkadaşlar. Yarın Minecraft çekerim ama. Neyse arkadaşlar, evet. Yarın Minecraft çekeceğim arkadaşlar. Unutmayın. Yarın Minecraft var. Evet. Acaba hayatta kalabileceğiz mi Minecraft'la? Hmm, bilmem. Görüntülük. Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Minecraft olmasın. <coughs> Evet. Şimdi oh, hayır. Buldum. Evet arkadaşlar. Şimdi sudan rengimiz siyah olsun. Önce şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Sonra şey. Silgi. Silelim. Evet arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Ben çok fazla resim yapmayı bilmediğim için arkadaşlar böyle resim yap yapabiliyorum işte. Oo. Şöyle eli olsun. Hmm. Şöyle sileyim. Hemen fırçaya geç. Şimdi de arkadaşlar şöyle yapayım. Hmm. Şöyle de göz. Şöyle bu. Şöyle de az. Şöyle de kız. Uzun gözü oldu biraz ama arkadaşlar. Yani olsun. E yine böyle diyeceksiniz. Neyse böyle yaptım. Oha. Bitti.
Evet, şimdi kıyafet yaparım. Kıyafette bir resmi olsun ve bir kıyafet karışık renk olsun şöyle. Şuraya. Şimdi evet, şöyle boyayalım. Mesela bu tarafı böyle olsun. Diğer tarafı ne olsun? Pembe olsun. Şimdi geldik sıkıntıya. Ben artık bu bu abi nice'ını bulabilir miyim? Mesela su pembe miydi? Biraz koyu su muydu? Değil mi? Dur şöyle. Ya bu biraz daha koyu. Neyse arkadaşlar böyle yapayım. Ha getireyim. Şöyle olacak. Şöyle miydi? Ha, biraz daha farklı renk. Evet. Hazır arkadaşlar. <coughs> Bir de yeşil renk olsun. Biraz da sarı koyu olsun. Biraz siyah değdi ya. Bu yeşil miydi? Biraz açık yapayım. Ya hep siyah yerlere değiyor. Hmm, dur, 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 dur. Neyse böyle yaptım. Kırmızı bu, bu ne? Gri renk. Evet çocuklar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <coughs> Şöyle. Mesela ben resmimi çiziyorum. Ben böyle bir resim çiziyorum. Herkes istediği resmi çizebilir. Ee, bir de şöyle kırmızı, turuncu, kırmızı, sarı, karışık bir renk işte. Bu ne arkadaşlar? Turuncuya da benziyor. Kırmızıya da.
Evet şimdi yeşilin arası. Bakın mesela dur yapmıyor. Şöyle bak mor benziyor. Hatta bu koyayım mor diye demek. Bir şöyle siyah. Tamam. Ten rengi yok mu ya? Şöyle turuncu. Atı. Aa, ten rengi oldu. Evet arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Evet şöyle de yapayım. Şunu koydum. Bir de siyah. En sonu. Hmm, oldu mu? Bence gayet oldu arkadaşlar. Şimdi şunları sildim. Bir koskocaman kalp koyarım. Şimdi bak şuradan değiştirebiliyoruz ya. Evet, kalp demek. Tam fırça boyutu beş. Renk pembe. Açık pembe olsun. Bu fırça değil ki. Diğer tarafa da sapsarı yıldızlar koyayım. Sokakta yıldız var mı? Yıldız. Dur söyleyeyim aslında bakayım. Zaten benim başka yıldız var. Beş olacak ya.
Ve hazır arkadaşlar. Next diyelim. <coughs> Burada arkadaşlar ismini hemen Serap'ta İngilizce yazarım. Arkadaşlar. Rainbow. Bir de Sega yok mu ya bu tablette de? Gönder Rainbow. Hmm, gönderdim. Şimdi ee, buraya at, asarım. <coughs> Bir tane var zaten. Bunu ee, Robux. Robux'lar nerede ya? Ha, ben not olsa istemiyordum. Ee, hemen sonra on beş Robux'a satayım. Ya dur ya. Oo. Hmm. Neyse. Don diyeyim. Böyle. Dur. Don dedim. Kaç Robux kazanmış? Bir şey yok ki. Daha diyemem. Bu istediğiniz Robux verin herhalde. Demek. Ve arkadaşlar bakın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Böyle arkadaşlar resimleri yapıp arkadaşlar bakın her resim yaptıktan sonra bölgesi diyorsunuz.
Hmm. Böyle istiyorsunuz, sonra geliyor Robux'u seçip asıyorsunuz. Sonra böyle arkadaşlar, eğer insanlar beğenirse hemen arıyor arkadaşlar. Arıyor. Sonra da Robux'unuz oluyor. Hatta biz de su ve bir şey mi yazsak ya? Sürpriz Robux mu yazsak? Biz de. Su bir şey yazamıyoruz, ben bilmiyorum. Ama evet arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. Bu taktikte Robux kazanabilirsiniz. Bay bay. Ee, e, dolandırdım sizi ya. Arkadaşlar kapatınca dolandırdım. Neyse. Şimdi kapatıyorum. Bay bay.